En ideali tabii ki normal doğumdan sonra olması. Neden? Bebek çıkacak, orada yırtıklar oluşabilir, onların dikilmesi olabilir. Dolayısıyla ameliyatı yapıp orayı tamamen güzel estetik bir hale getirip arkadan normal doğum yaptığınız zaman oradaki dikişleriniz de bozulabilir, dokuda tekrar gevşeme olabilir. O yüzden doğum sayısını tamamlayıp başka vajinal doğum düşünmediğinizde bu işlemi yaptırmak olmalı. Evet, olabilirsiniz ama tabii bu estetik ameliyat olmamalı. Yapacağınız olay mutlaka bir özellikle anüs hastalıkları ile ilgili ilgilenen bir genel cerrah tarafından ameliyat olmanız. Buradaki sfinkterin kontrolü ve buradaki kas mekanizmasının kontrolüyle ideal bir ameliyat yapılması gerekir. Yoksa böyle bir durum için herhangi bir estetik operasyon yapılmaz. Yani doğru yer genel cerrahtır bu işin ameliyatı için. İdeali 6 ay. Çünkü doğumdan sonra vücudun kendini toparlaması, ödemin çözülmesi, o bölgenin tekrar olabiliyorsa kendiliğinden sıkılaşabilmesi, fazla kiloların gitmesi hepsi 6 ay. 6 aydan sonra yaptırmanızı tavsiye ederim. Çok dar olmuş olabilir. Bir yerde bir darlık, striktür, bir bant oluşmuştur. Onun açılması bu durumu rahatlatıyor olabilir. O yüzden mutlaka doktorunuzla tekrar görüşün. Renk açma işleminde Fotona lazer kullanıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Tabii ki beraberinde mezoterapi ürünleri de kullanıyorum renk açma işleminde. Sadece lazerle yapmıyorum. O şart kesin olmamakla birlikte, hala tartışmalı olmakla birlikte vajenin ön duvarı dediğimiz üst taraf halk arasında mesanenin altına gelen kısımda o yüzde bir erojen bölge olduğu biliniyor ve bu erojen bölgeyi biraz daha uyarılabilir hale getirmek, aktive etmek için yapılan bir uygulamadır. PRP yapılabilir, hyaluronik asit uygulaması yapılabilir. Bu şekilde enjeksiyonlar yapılabilir. Tabii ki sadece o bölgeye yapılmıyor. Aynı zamanda orgazmı ve cinsel fonksiyonları düzeltmek, orgazmı arttırabilmek, duyarlılığı arttırabilmek adına aynı zamanda klitorisin çeşitli bölgeleri vardır. O bölgelere, farklı bölgelere uygulanan bir enjeksiyondur. Teşekkür ederim.